Hoş geldiniz. Bu bölümü evet, gördüğünüz gibi her ne olduğunu merak ediyorsunuz demiştim.
Evet, aynı bölümde.
Alın, ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bundan sonra öyle demeyeceğim. Pikachu skinini aldık şimdi. Lost it diyelim. Pikachu skinini nasıl giyeceğiz şimdi? Asıl olan yer şey bu. Ha, reklam izleyecekmiş bize. Yo, durun reklam. Hayır, reklamı kısmam lazım. Hayır, reklam. Evet arkadaşlar, ben skin'i aldım. Şimdi Pikachu skinimizle devam edelim. Evet, kuyruğunu da görünce tam Pikachu olduğunu şimdi anladım. Kostümlü Pikachu vuruşu. İkili double kesme. Hua! Gel buraya. E, burada adam yok. Adam nerede?
Nerede öldü?
Adam nerede?
Adam yok.
Adam nerede? Ha, oyun. Aa, doğru, finish'e gitmem lazımdı. Ben bu oyunu unuttum lan. <laughs> beş saniyede oyun nasıl unutulur? Ömer Lütfü Yılmaz.
Abla,
Bu ne skin'i? <laughs>
merak ettim, hiçbir şey benzetemedim.
Ben de. Bu bölümde boss fight. Bazukacı boss. <laughs> Sanki gerçek bazuka atıyormuş gibi. Ve gerçek <laughs> gerçek bazuka atıyormuş. Hii. Şimdi şu bor... O güdümlü füze mi lan bu? Tamam, kestim. Güdümlü füze kesişi.
Her şeyi de kesiyorsun.
Güdümlü füze.
Beni öldürebiliyorsun değil mi?
Hayya! Ha! <laughs> Ben aşağı düşmekle meşgulüm. Hadi hadi, anladık anladık.
Bu sabah çok mutlu.
Ben onun tüm havasını şimdi söndürmez miyim? Koş lan. <laughs> Koş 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 koş. Hua! Tamam, mükemmel. Hua! <laughs> Evet arkadaşlar, bu beni gıcık ediyor. Şimdi onun hepsini ağzına koyacağım. Nasıl mı? Size göstereyim. Den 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 den. Böyle. Belki bu insafa gelir. <laughs> Lan. Yok arkadaşlar, gerçekten oynayacağım bu sefer. Benim ko koyalım tuttu koyalım. Gel.
Nobluğun tuttu ben.
Al. Bıçağa gir.
Kaskımı kırdınız.
Al bıçağa gir. <laughs> Kuyruğuma girdi. Kuyruğum. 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 Kestim. Ah. <laughs> Kafama bazuka yiyerek bu oyunu tamamladım. Gerçekten kafama bazuka. Hayır, yardıma ihtiyacı olan bir kız. Ama bana ne be. <laughs> Hele. Çaktırma kız, çiğ kız. Ben Pikachu'yum, o yüzden bir şey yapamam. Al Thunderbolt. Evet, çarpıl. <laughs> Hey, iğrenç, bana aşık olduk. Aa! <laughs> <laughs> Yay! Ay çok güzel görünüyor. Öf ya, ben gitmek istemiyordum. Aşağı arkaya dönecektim. <laughs> Yeni hero. Şunu kesebilir miyim? Çünkü ben Pikachu'yum. Picasso tablosunu yapan aslında benim, değil mi Yusuf? Picasso tablosunu asıl yapan kişi Pikachu'dur.
Hmm.
Oha!
Öyle bir tablo mu varmış?
Onu da ilk defa duyuyor. Evet, kafası şeye sıkışan Pikachu'muz aşağı atlamaktan başka bir çare <laughs> Kafası yere sıkıştı lan.
Oyun bu benim bu ne serime bir tane video işte.
Arkadaşlar oyun dondu. <laughs> Şimdi arkadaşlar devam ediyor.
Bana Yusuf dedikten sonra
Meğer az ben Yusuf bir sus. Kendimi kesemiyorum. Heh tamam. Kendimi bir öğün kendimi kesmem lazım. Hayır. Hua. Hua. Çam. Ça. Jackie Chan. Jackie Chan vuruşu. Jackie Chan. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam neyse bu kadar. Kaç yap. Evet. Silen Enderman skin. Ya bu ne ya? Benzetemedim hiçbir şeye. Bunun ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız bu bölümü izleyin. Oo, oo uçtu be. Cepte kredi, cepte kredi, cepte, cepte kredi.
bu şey gibi olmadı mı Marka?
Cebimde kredi yok. Cebimde kredi yok ki. O yüzden marka olmaz. Cebimde kredi olmadığı için, cebim kredi kartı kullanmadığı için yok bir şey. Marka değil.
Kullansaydı.
O zaman cebimde kredi var, cebimde kredi var olurdu. Hayır! Pikachu kılıçlarını bıraktı. Elektrok kılıçları. Hayır, reklam geldi.
Forget everything you thought.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben durdum. Evet arkadaşlar geri geldim. İlk önce buna sıkalım. Şimdi buna sıkalım. Şimdi sana geliyorum. Ah. Ya. Ah. Ah. Ben yanlışlıkla acaba skip'e mi bastım?
Ay çıplak elle geliyor, yazık. Hadi havadayken keseceğim seni. Oo. Hayır, bacaklarım koptu. Deadpool'daki bir sahneye benzettim acaba. Ya bu ne ya? Çok merak ettim bu skin'i.
Oyna oyna bu öğren.
Boss level. Evet, Yusuf Satı tüccar olsaydı. Hayır, ben o kızı kurtarmayacağım. Tek amacım sensin.
Tüccar Gale olursan çok güzel olur. Tüccar Gale olur.
Gülle geliyor. Gülleyi kesebiliyor muyum? Kestim. Kesemiyorum. Gülleyi kesemiyormuşuz. Gülle orada yuvarlandı. Ve Slenderman skiniydi. Gel abisi. Gel zıpla. Al. <laughs> Hadi arkadaşlar, uzaydan bana uzaylılara selam söyleyin. Of, çok güzel bir görüntü. Öf ya. Bu oyunun grafikleri çok güzel. Hadi uç. Yirmi gidin. Wii. Şimdi bir plan yapmam lazım. Bunu kes, bunu kes.
Gelsene.
Hayır hayır. Neyi? Neyi?
Şarj alet.
Git içeriden al. Git içeride şarj et. Olmaz mı? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Hiç durmak yok. Sağ sol kestim. Ya ya.
Onlar benim şarjımı doldurmuyor ki.
Dolduruyor birisi. Yalan söyleme Yusuf.
Bir tek o dolduruyor.
Yusuf git başkalarına bak Allah aşkına. No thanks. Şimdi. Ben şimdi sizlerle beraber eczaneci bir şey, kostüm müdür? Bıçak mıdır ne, ona bakacağım. Pikachu bıçağı. Bence çok mantıklı ya. Bu aa alamıyorum. Pikachu bıçağı alacağım. Ha, Wolverine mi acaba o?
Evet, Wolverine bence.
Çünkü Wolverine'e benziyordu. Wolverine'in de öyle şeyleri vardı. Gülleyi de kesem gülleyi de kestim.
Her şeyi de kesiyorum, bir şey de kesemem.
Kurşunu da bile kesiyorum. Kata katanadan daha keskin bir kılıç bulmuşuz.
Elektrikli bıçak.
Pikachu bıçağı. <laughs> Aa, Wolverine'miş. Çakma Wolverine.
Mavi Wolverine.
Anladı.
Uzaylılar tarafından ısırılmış.
Lan.
Yine baga sok.
Geberiyorum. Bir de oyunda böyle yapınca slow motion'a giriyor. Salsa mı yapıyorsun lan bana karşı? Uçan tekme atıyormuş. Lan bir deyince adamların ortadan ikiye bölünüyor ya.
Uy.
Pikachu, pik, pika. Aa bak adam, boss'u öyle kesebilirim.
Öldü.
Hadi vücuduma çarpan hançer. Boss'a gitmedi. <laughs> Düşünsenize bir de öyle kesiyormuşum.
Şimdi arkadaşlar havada bir plan yapmam lazım. Bu oyunun olmazsa olmazları planlardır.
Havada mı durdu lan?
Evet, bu oyunun olmazsa olmazları planlar. Ben plan yap. Yes, plan oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun başlarsa devam edeceğiz. Başladı. Şimdi pi.
Öldü.
Aa. Hadi kes onu. Kes onu. Ke ya skip'e basmadı. Ah tamam. Skip'e. Hadi uçan tekme at. Hadi lan, bir şey yapmayacağım. Hadi bakalım bana kadar gelecek mi? Yere düştü.
Biz onları kesmede ne bir için oluruz ki?
Suplex. Ya.
Çok çabuk atıyor be. Çok güçlüymüş. Lan gidecek. Değdi. Ve ölmedi.
Yusuf. Sessiz. Şimdi arkadaşlar bu videoyu bunu yapacağım. Şimdi böyle.
Ölmeyi yaptı. Gör.
Yusuf sus. Bilmem adam havada gitti be. Yusuf, senin çekecek videoların yok mu?
Şarjım az dedim.
Umurumda değil. Git şarjını doldur. Wolverine. Çakma Wolverine'e çok az kaldı. Arkadaşlar çakma Wolverine için. Çakma Wolverine vuruşu. Çakma Wolverine alacağım. Bakın Pikachu'nun elleri çok uzun artık. <laughs> Yok yok, Pikachu bıçağı daha güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar çıkardım. Wolverine. Aa, at kafası. <laughs>
At kafası Y T gel.
Aa, Yusuf.
Allah.
Yusuf, hani reklam falan yapma demiştin? Ha, sen reklam yapıyorsun. Kafasını kopardım onu. Videonun başlığını buldum. At kafasının kafasını kopar. Oğlum salak mısınız lan siz? Oğlum kıza sandalyeyle dalmak ne? Alın kafasına kılıcı silahı. Sıkın lan. Sandalyeyle kıza mı dalın? <laughs> Git tabanca al kafasına sık. Her yerde bayrak gibiydi. Dur, bunun sesini almam lazım ya. Bunun fotoğrafını almam lazım. Çok güzel görünüyor. Videonun kapanışını da böyle alayım. Dur fotoğrafını çekeyim. Evet arkadaşlar, video da bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atıp abone, kanala abone olmayı unutmayın.